Bu işin en kritik noktalarından birisi de balonu yere indirmek. Şimdi Tankut Hocam doğru bilgilendirmeler ve doğru yönlendirmelerle balonu güvenli bir şekilde yere indirecek.
Move your phones and cameras away. When I say landing position, you will do it, do it uh, momentarily, okay? Just be ready right now. Do not do it, be ready. So landing position, everyone. Face this way. Yes, perfect. Hafif dizlerimiz kırık. Çok güzel. Geliyor, dikkat et kafana. Hemen şuraya koyuyoruz abi. Biriniz tutun ipi, diğerleriniz sepete basın. Haydi. Haydi. Çok güzel. So you can stand up, everyone. Just do not leave the basket, please. If you get out of the basket, I will start to fly again. Şimdi balonu römorkun üstüne alıyoruz. Son e, balonu indireceğimiz, yatıracağımız alana hareket edeceğiz. Paraşütümüzü açarak uçuşumuzu sonlandırıyoruz. We will move a little bit, then we will start to open our parachute. So let's go. Balon soğuyor. Soğudukça o dışarıya will help you to get out of the basket.
Torba. Bir, iki, üç. Bir daha. Bir, iki, üç.
Vallahi söküldü.
Şöyle açılıyor yine. En sık şekilde çektik. Yine kurdale şöyle içeriden. Bağlayalım abi devam. Kurdale.
Fazla kurdale.
Bir, iki, üç.
Sert davran.
Hadi bir, iki, üç. Hadi abi kaldır. Hadi, hadi, hadi. Kaldır.
Oh, thank you so much, sir.
Thank you so much.
You're welcome.
Thank you.
You're welcome.
Her yanı eşsiz bir cennet olan ülkemizin turizm merkezlerinden birinde Kapadokya'daydık. Burada bir sıcak hava balonunun tüm uçuş sürecini deneyimleme şansı yakaladık. Ancak iş bazen sanıldığı kadar gerçekten de kolay olmayabiliyormuş. O yüzden işi ehline bırakıp manzaranın tadını çıkarmakta fayda var.